Kur'an'ın toplumu dönüştürme ve değiştirme gibi ulvi bir görevi vardır. O yüzden toplumun hayrına olan bütün kavramları bizlere sunar, detaylıca anlatır. İşte onlardan bir tanesi de adalet kavramıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Nisa suresinde mealen şöyle buyurur. Muhakkak ki Allah insanlar arasında hükmederken adaletle hükmetmenizi ve emaneti ehline teslim etmenizi emreder buyurur. Ve öte yandan Rabbimiz Celle Celaluhu'nun El-Adl ismi vardır. Yani yegane adil olan. Peki dönelim kendimize. Kur'an'ın muhatapları olarak bu emirleri ne kadar gerçekleştirebiliyoruz? Eşlerimiz, çocuklarımız arasında adaleti ne kadar tesis edebiliyoruz? İşte en çok ihtiyacımız olan noktalardan bir tanesi. Ne mutlu adil olabilenlere.